Satranç tarihinin en ünlü kale oyun sonlarından biri. Üçüncü Dünya Şampiyonu Jose Raul Capablanca. Rakibi Savielly Tartakower. İlk olarak materyal değerlendirmesi yapalım. Piyon sayısı dengede. Şimdilik. Capablanca üç ayrı piyon yapısına sahip. Rakip iki. C üç koruması mümkün değil. Peki Capablanca neden bu oyun sonuna girmeyi tercih etti? yedinci yatayda harika, mükemmel bir kale, hedefinde piyonlar var. Şahın geleceği oldukça parlak. Rakip şah kale sebebiyle bir yere gidemiyor. Ve son olarak ilerlemiş geçer piyon. Şah G üç, kale alır C üç, şah H dört. Tahtanın köşesinde. Kale F üç. Diğer piyon yerine F dördü tercih ediyor. Muhtemel iki geçer vermek istemiyor. Kale F üç ile birlikte G altı, kale alır F dört ve şah rakip topraklara girdi. Şah G beş. Ver kaleyi. Kale E dört. Doğru karar. Piyonu almıyor. Biraz sonra daha iyi anlayabiliriz. Bence bu oyun sonunun en güzel hamlesi geliyor. Şah alır F beş. Çok doğal değil mi? Kale alır D dörde fırsat verir. Ve şah F altı mat isterse kale F dört ile birlikte şahı rahatsız edebilir. Ve çok fazla piyon aldı.
Bu nedenle kale E dörde Jose Raul Capablanca piyonu almıyor, şah F altı tercihinde bulunuyor. Harika. Kale H sekiz mat ve rakip piyonu kendi savunması için kullanır. Artık kale F dört yok. Ya şu güzelliğe bakar mısınız? Ya, mükemmel bir teknik. Şah G sekiz. Elbette geçer piyonu tutmak zorunda. Şah uzaklara gidemez. Kale G yedi, şah H sekiz. Tahtanın köşesinde. Ve kale alır C yedi. Kale D dördü alsaydı Capablanca büyük ihtimalle kale alır C yedi yerine kale D yedi gelir ve mata çare olmazdı. Burada savunma yapabilir. Kale E sekiz matı korudu. Ve artık bu piyon ilerlerse sorun çıkartır ve alıyor. Şah alır F beş. Artık mat yok ve kale tekrar E dörde geldi. Piyonu ister. Şah F altı bir kere daha mat istedi. Az önce hatırlayalım. Şah alır F beş yapsaydı Tartakower piyonu alıp sonra kale F dört ile şahı rahatsız ediyordu. Şimdi şah F altı tempoyla geliyor. Mat ve almaya fırsat yok. Şah manevrası ile Capablanca bir tempo öne geçti. Kale F dört ve şah E beş. Korudu ve bu fikir maçı kazandırır. Ver kaleyi, ver piyonu. Bu mükemmel bir şah. Kale G dört. Elbette bu piyon çok değerli. Vermiyor. G yedi.
Tabii ki kale piyonu alırsa kaleler değişilir ve bu şah piyon oyun sonu rahat bir kazanç olurdu. Bu nedenle Tartakower almıyor ve şah G sekiz. Rakip şah kendi sırasında geçer piyonu durdurmak zorunda kaleyle birlikte. Bu şah rakip piyonları topluyor. Şimdi kale alır A yedi. Kale bulmuş bu piyonları bırakır mı? Şu soru aklınıza gelebilir. Burada neden kale G beş tercih edilmedi? E sonuçta şah temposu piyonu koruyor. Büyük bir taktik hata olur. Şah F altı ver kaleyi ve kaleyi kaçtığında kale A sekiz, şah H yedi, kale H sekiz mat olurdu. Bu nedenle kale alır A yedi, kale G bir tercih edilmiş. Peki. Ve şah alır D beş. Galibiyeti getiren fikir ve geçer piyon. İki zayıflık prensibi. Bir tane piyonu var gücüyle şah, kale durdurabiliyordu. Ve artık bir tane daha geliyor. Bu çok fazla. Ve Capablanca az önce iki piyon gerideydi. Şimdi iki tane önde. Kale ve şahın oyun sonunda aktifliği, uyumu çok değerli. Kale C bir. Yapılabilecek fazla bir şey yok. Kaleyle bekliyor. Şah D altı. Potansiyel vezir yolu açıldı ve artık ilerleyebilir. Kale C iki bekliyor. D beş ve kale C bir. Ve artık Capablanca kale C yedi geldi. Elbette kalelerin değişimi rahat bir kazanç olurdu. Pozisyonu zorluyor. Kale A bir.
Ve artık C hattını aldı. Şahı gelebilir. Şah C altı ve piyon ilerliyor. Elbette A dört piyonunun artık bir önemi kalmadı. Kale alır A dört ve D altı ile birlikte burada Tartakower terk ediyor. Mesela kale D dört, D yedi ve kale D bir ile piyonu durdurmak isterse kale C sekiz temposu var. Şah alır G yedi ve vezir çıkar. Kaleyi vermek zorunda, büyük bir materyal üstünlüğü kazanç olurdu. Bu nedenle D altı terk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten satranç tarihinde en ünlü kale oyun sonlarından biri. Harika. Videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız ve katıl butonuyla desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize çok iyi bakın, satrançla kalın.